Evet, şimdi geldi. Buyurun bir daha konuşun.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, merhaba, tamam. Şimdi Döne Hanım, e, sizle bu toplantıların başında yine birlikte olmuştuk. Onun için yine sizinle birlikte olmak istedim. Yani bu soruyu sizinle e, konuşalım istedim. Bu sohbeti sizinle yapalım. İlk günden bugüne ne değişti, niçin bu toplantılar yapıldı sorusu doğrusu benim için çok önemli. Ne düşünüyorsunuz?
Aslında biz sizinle on dördünde bir program, on ikisinde bir program yapmıştık. on dördünde ilk teklif açıklanmıştı.
Evet.
dördündeki ilk teklif yüzde on dört ilk altı ay için iki bin yirmi dört. İkinci ay altı ay içinde yüzde dokuz olarak açıklanmıştı. yirmi ikisinde ikinci teklif geldi ve bu açıklama yüzde on beş, yüzde on diye düzenlendi. iki bin yirmi beş içinde herhangi bir değişiklik olmadı.
Olmadı, evet. Yani sonuçta iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yüzde on beş, ikinci altı ayında yüzde on.
Ee, şimdi
iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı, ikinci altı ayında yüzde beş zam yapılacak izleyicilerimizin bilgisine.
beş o haliyle de devam etti. Aslında tüm bu süreçler sadece e, maaş artışları üzerinden görüşülen süreçler değil. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşi kapsayan e, özlük, sosyal ve ekonomik taleplerin her birini içeren görüşmeler ve tartışmalar. E, yirmi ikisinde bir görüşme, üçüncü görüşme e, yapıldığı zaman şöyle bir şey e, yapıldı. yirmi ikisinde her birimizin kulağı oradaydı. E, görüşmeye çağrılacağımızı da bekliyorduk. Zaten görüşmeye de çağrılmadık. Memur Sen'le tek başına arka kapılar, kapalı kapılar ardında sabah dörtte bir açıklama yaptılar.
Bir gece yarısı. Evet.
Açıklama itibariyle de hakem heyetine gidildiği söylendi. Şunu söylemek gerekiyor. Yani altı milyonun üstünde kamu çalışanı ve kamu emeklisinin, kamu emekçisi ve kamu emeklisinin hakları üzerinden yürütülen geniş bir mutabakat masası, bir pazarlık masası. Ama pazarlık masasında tarafların eşit hukuk geliştirebilmesi gerekiyor. Maalesef dört bin altı yüz seksen sekiz buna izin veren bir yasal düzenleme değil.
Hı hı.
Ee, niye buna izin veren bir yasal düzenleme değil? Birincisi, yetkili sendika diye tek bir sendikayı muhatap alan, onun üzerinden yürütülen bir süreç var. Oysa şunu biliyoruz, altı milyon üç, altı milyonun üstünde bir çalışandan ve emekliden bahsediyoruz. Ama Memur Sen'in temsil ettiği üye sayısı bir milyon otuz beş bin. Yani genel üzerinden baktığımızda bile yüzde on altısını kapsayan biri için masaya oturuyor, tek başına sözü söylüyor, tek başına mutabakatı oluşturuyor. Eğer mutabakat oluşmamışsa da emekçilerin tepkisinden tedirgin olduğu için de ne yapıyor? Hakem heyetine paslıyor. Hakem heyetinin yapısını kendisi de biliyor, bizler de biliyoruz. Siz açılışta söylediniz.
Yani altı kişiyi direkt Cumhurbaşkanı'nın atadığı on bir kişiden oluşan hakem heyetinde evet yirmi sekizinde yirmi dokuzunda geç saatlere kadar görüşmeler yürütüldü. otuz Ağustos tatildi. Bugün de görüşmeler devam ediyor. Bu görüşmeler içerisinde elli beş madde görüşüldü. Bu ve bu elli beş maddeden kırk ikisi direkt altıya karşı beş oyla kabul edildi.
Şimdi evet, e, şimdi e, yoksulluk sınırı Türk İş bugün açıkladı aslında kırk bin T L'ye dayanmış durumda.
Diğerleri revize edildi.
E, açlık sınırı da e, on üç bin neredeyse e, oranında. Şimdi onun yoksulluk sınırının da altında bir maaş alacak memurlar değil mi bu, bu durumda? Siz bize söyler misiniz? Yani ne kadar maaş alacak? En alt sınır nedir e, e, memurların alacağı maaş konusunda?
Ee, yani şu an itibariyle yüzde on beşin bana yansıması ne olabilir diye düşünüyorum. Benim geçen ayki bordroma baktığımda yirmi yedi yıllık kamu emekçisiyim, eğitim emekçisiyim, öğretmenim. Bordrom yirmi beş bin liranın altındaydı. Ee, bunu hesapladığımızda karşımıza ne çıkar? O ayrı. Seyyanen zammın bundan etkilenmemesi de ayrı. Bunların hepsini hesap ettiğimizde kesinlikle yoksulluk sınırının çok altında bir e, ücret alacağımız, maaş alacağımız gerçeğiyle karşı karşıyayız. Dediğim gibi ben birim dördü yirmi yedi yıllık bir eğitim emekçisiyim. Benim aldığım buysa ve bunun yansımasını düşündüğümüzde tabii ki kırk binin çok altında bir e, yoksulluk sınırının çok altında bir maaşla kamu emekçilerinin büyük bir çoğunluğu yine yoksulluğa, sefalete teslim edildi ve açıklamalar: biz enflasyona ezdirmeyiz, kamu emekçisini, memurumuzu düşünürüz, işçimizi düşünürüz ama biz şunu görüyoruz, ne memur ne işçi düşünülüyor. Bunun ötesinde bir sermayeye dönük bir süreç işletilirken bizimle ilgili görüşmelerde tek söylenen altı Şubat'taki depremdeki harcamalardan kaynaklı tasarruf. Ama sermayeye vergi aflarında bu söylenmiyor. Bu tür süreçlerde işletilmiyor ama kamu çalışanlarına, emekçilere, kamusal hizmetlere ayrılması gereken bütçe söz konusu olduğunda bu tür durumlarla karşı karşıya kalıyoruz.
Peki e, aslında sizin beklentiniz yüzde yetmiş oranında bir zam e, artışıydı. E, tabii o ara, arada korkunç bir fark olduğunu görüyoruz. E, niçin bu derece, bu bunca toplantılar yapıldı, o toplantılara katılındı, sizin söylediklerinizin hiçbir kıymeti harbi yoktu. İlk başta Çalışma Bakanı'nın söylediği oran tamamen bu toplantıların sonunda üç hafta dört hafta sonunda aynı oranın verilmiş olmasının anlamı nedir? Böylesine toplantıları yapmanın bir gereği var mı eğer e, Çalışma Bakanı'nın yaptığı açıklama eğer geçerli olacaksa?
Yani bir kere şunu belirtmek gerekiyor. Kamu emekçileri açısından da bizler açısından da e, bu haliyle dört bin altı yüz seksen sekiz kendini koruduğu sürece orada yetkili sendika da dahil hiç kimsenin söz sahibi olmadığının açık ve anlaşılır olması gerekiyor ve bunu deşifre edilmesi gerekiyor. Kamu emekçilerinin de buna göre bir tutum alması gerekiyor. Biz ilk andan itibaren şunu söylüyoruz, evet, dört bin altı yüz seksen sekiz ve Anayasanın elli üçüncü maddesine göre grev yasağı var kamu emekçileri açısından. Ama uluslararası, e, e, tabii ki uluslararası sözleşmeler bizi bağlıyor. Yine şimdiye kadar e, Danıştay'ın ve Anayasa Mahkemesi'nden aldığımız kararlar var. Bu da kamu çalışanlarının, konfederasyonlarının, sendikalarının karar alması durumunda iş bıraktığı dönemlerde hiçbir cezai yaptırımla karşı karşıya kalmayacağını söylüyor. Biz eğer şunu yapabilirsek, kamu emekçileri bu var olan memur senin, kamu senin bu iki yüzlü tutumunu görerek doğru bir tutum alır, mücadeleyi ortaklaştırır, hep birlikte üretimden gelen gücümüzü kullanarak, sokağı da kullanarak taleplerimizi yüksek sesle dillendirirsek dört bin altı yüz seksen sekizi değiştiririz. doksan dokuzda kamu emekçileri için bu yasal düzenleme yapılacağı zaman nasıl Kızılay'da nöbet tuttuk ve geri çektirdiysek antidemokratik yasal düzenlemeyi, bugün de kamu emekçilerinin bu gücü var. Yeter ki bu konuda bir arada ortak bir mücadele hattını örebilelim, kurabilelim. İlk günden itibaren biz memur senede, kamu senede şunu söyledik. Yine e, görüşmelere katılamayan tüm sendika ve konfederasyonlara da bunu söyledik. Hep birlikte bir mücadele hattı örelim. Ve bu mücadeleyi yürütürken de var olan üzerinden değil, önümüzdeki süreci de görerek dört bin altı yüz seksen sekizi değiştirme üzerinden bir hat örelim. Bu değişmediği sürece iki yıl sonra, iki bin, şu anda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşimizi kamu emekçilerine dönük yoksulluk ve sefalet ve aslında tüm demokratik ve özgürlük haklarımızın değerlendirilmediği, görmezden gelindiği bir görüşme süreci gerçekleştirildi. Aynı süreç iki bin yirmi beşte tekrar masaya oturduğumuzda da yirmi altı yirmi yediyi kapsayacak bir süreç işler. O zaman bizim temeldeki amacımız dört bin altı yüz seksen sekizin değişmesi olmalı.
Peki, evet. Evet, şimdi dört bin altı yüz seksen sekizi izleyicilerimiz bilmeyebilir. Grev hakkının dızın olmamasından söz ediyorsunuz. Bunu elde etmek için mücadele verecek KESK.
E, bunu söylüyorsunuz tabii ki. Şimdi bu durumda KESK ne yapacak? Şimdi bu böylesine bir karar çıktı. Grev hakkı yok memurlara. Aynı zamanda e, bu hakem e, heyetinin aldığı karara da itiraz merci yok. Dolayısıyla bu böyle geçerli. E, KESK'in bundan sonraki e, planları nedir? Çünkü bir sonraki görüşme galiba iki bin yirmi beşin sonunda iki bin yirmi altıya yönelik olacak, değil mi?
iki bin yirmi altı yirmi yediyi kapsayacak, evet.
Evet. Sonuçta iki yıl boyunca suskun kalmayacak herhalde KESK.
Biz iki yıl boyunca mümkün olduğunca geniş emekçi kesimini ortak paydada buluşturacak, dört bin altı yüz seksen sekizin var olan antidemokratik yapısını ve son e, yedi dönemdir özellikle kamu emekçilerini görmeyen e, pazarlık süreçlerini deşifre edecek, iş kollarımızın ve konfederasyonumuzun yürüteceği örgütlenme, iş yeri çalışmaları örgüt, e, ve geniş bir bu süreci deşifre eden bir eylem hattını öreceğiz. Yine önümüzde bir bütçe dönemi var. Tabii ki bütçeye dönüp de bütçeyi sadece devletin kendi içinde kapatacağı bir süreç değil, emekçilerin hem kamusal hizmetlere yatırım hem de kamu emekçilerine dönük bütçe talebiyle sahada, alanda olacağız. Çünkü biliyorsunuz yani şöyle bir şey de vardı. Sadece bizim değil, Memur Sen'in ve Türk Kamu Sen'in teklifine de baktığınızda e, bu tekliflerin var olanın çok üstünde olduğunu görüyorsunuz. Biz üçer aylık dilimler üzerinden bunun düzenlenmesini istedik. Çünkü enflasyonist ortamda bugün yoksulluk sınırı kırk bin diyoruz ama üç ay sonra değişiyor. üç ay değil, bir ay sonra değişiyor. Böyle bir süreci de göz önüne alarak bir çalışma yürüteceğiz.
Evet.
Yine kadın kamu emekçileri açısından sadece masada kadın kamu emekçilerinin iş yerinde karşılaştığı mobbing, taciz, özellikle görevde yükselmelerdeki antidemokratik, eşitlikçi olmayan yaklaşımlar, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin iş yerlerinde yaygın halde yürütülmesi ve buna dönük önlemlerin alınmaması, İ L O yüz doksan şiddet ve taciz sözleşmesinin imzalanması yönündeki taleplerimizin hiçbiri görmezden gelinerek sadece kadın kamu emekçilerinin tek sorunu doğum izniymiş gibi değerlendirip onu da görmezden gelen bir masa var. Bu masa bir şekilde değişmek zorunda. Uluslararası standartlara uygun bir sendika yasasının mücadelesinde hep birlikte vermek zorundayız.
Peki. Çok teşekkürler. Döne Gevher Koyun'la birlikteydik efendim. KESK Kadın Sekreteri. Sonuçta yapılan bir toplantı var. Bu toplantı sonunda alınan bir karar var. Bu karara itiraz merci yok e, ve memurların da grev hakkı yok. Dolayısıyla o alınan karar dudak, iki dudak arasında çıkan O meblağ bir şekilde gerçekleşmiş durumda. Her ne kadar o toplantılar yapılsa da yapılmasa da Oğuz Uyan diyor ki e, çok değerli Zeynel kardeşim iyi yayınlar. Bu toplantılar huzur hakkı parası alabilmeleri için yapıldı. Gerisi lafı güzaf, yapmaz isen toplantı alamazsın huzur hakkı demiş. Gerçekten de öyle. Çok teşekkürler, sağ olun bizimle birlikte olduğunuz için Döndü Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.